Bugün masamızda teknoloji dünyasını ve özellikle de telekomünikasyon gibi devasa sektörleri derinden etkileyen bir konu var: Karar Zekası. Elimizdeki materyaller de bu yeni yaklaşımın ve onunla birlikte anılan dijital ikizler teknolojisinin yıllardır kullandığımız o geleneksel iş zekası sistemlerine tahtından etmeye hazırlandığını iddia ediyor.
Evet, bu da bizi temel bir yol ayrımına getiriyor, değil mi? Yani bugün tartışacağımız asıl soru şu. Bu karar zekası gerçekten de iş zekasının tıkandığı noktada çığır açan devrimci bir paradigma kayması mı? Yoksa bu zaten var olan bir konseptin en yeni teknolojilerle donatılmış daha gelişmiş bir versiyonu mu? Yani bir evrim mi? Kısacası köklü bir zihniyet değişikliğinden mi bahsediyoruz yoksa sadece şık bir yeniden markalamadan mı?
Ben karar zekasının kelimenin tam anlamıyla bir devrim olduğunu, bizi veri toplamaktan eyleme geçmeye taşıyan temel bir sıçrama yarattığını ve organizasyonları veri merkezli olmaktan karar merkezli olmaya zorladığını savunacağım.
Ben ise karar zekasının getirdiği muazzam ilerlemeyi kabul etmekle birlikte bunun devrimci bir kopuştan ziyade iş zekasının doğal ve beklenen bir evrimi olduğunu, yani onlardır atılan temellerin üzerine inşa edildiğini iddia edeceğim.
O halde başlayalım. Şimdi şöyle bir düşünelim. Yıllardır şirketler, özellikle de hani bu telekom operatörleri ne yaptı? Veri ambarlarına, raporlama platformlarına, görselleştirme araçlarına, yani devasa paralar yatırdılar. Amaç neydi? Daha iyi kararlar almak. Peki sonuç ne oldu? Çoğu zaman statik, geçmişe dönük ve karar anında pek de işe yaramayan rapor yığınları. Telekom sektörünün finansal sonuçlarına baktığımızda bu veri zenginliğinin beklenen refahı getirmediğini net bir şekilde görüyoruz. Veri yeni petrol olacaktı ama biz o petrolü sadece depolayıp ne yapacağımızı bilemedik galiba. İşte karar zekası tam da bu fiyaskoya bir cevap olarak doğuyor. Google'daki uzmanların çok güzel bir ayrımı var bu konuda. Geleneksel iş zekası durumu tespit etmeye odaklanıyordu. Hani satışlarımız geçen çeyrek %10 düştü gibi. Karar zekası ise o tespiti alıp peki bu düşüşü tersine çevirecek en iyi eylem nedir sorusuna odaklanıyor. Bu pasif bir analizden aktif bir karar mühendisliğine geçiş demek. Ve bu devrimin en somut araçlarından biri de dijital ikizler. Bir fabrikanın, bir şehrin, hatta bir telekom ağının birebir dijital kopyasını yaratıp eğer şu yatırımı yaparsak ne olur veya bu kampanyayı başlatırsak müşteri tepkisi nasıl olur gibi soruları tek bir kuruş harcamadan veya tek bir müşteriyi riske atmadan simüle etme gücü. Bu evrim değil, bu oyunun kurallarını yeniden yazmaktır.
Bu bakış açını anlıyorum ama madalyonun bir de diğer yüzü var.
Bu devrim anlatısı iş zekasının özünü ve çıkış noktasını biraz haksız bir şekilde karikatürize ediyor gibi geliyor bana. Kavramın kökenine gidelim ta 1958 yılına. IBM'den H.P. Luhn iş zekasını ilk tanımladığında ne diyor? Eylemi arzulanan bir hedefe yönlendirecek şekilde olguları kavrama yeteneği. Yani aslında eyleme geçme fikri iş zekasının 60 küsür yıl önceki doğum belgesinde zaten yazılıydı. Bu yeni bir keşif değil. Sorun BI'nin felsefesinde değil, o felsefeyi hayata geçirecek teknolojik kas gücünün o dönemde olmamasındaydı. Bugün karar zekasının o sihirli görünen şeyleri yapabilmesinin sebebi felsefi bir devrim değil. Sebep, yapay zeka, makine öğrenmesi ve bulut bilişim gibi teknolojilerin artık olgunlaşmış ve erişilebilir olması. Lorian Pratt'ın da vurguladığı gibi karar zekası mevcut teknolojileri çöpe atmıyor, tam tersine onları bir orkestra şefi gibi tek bir çerçevede birleştirip daha güçlü kılıyor. Dolayısıyla DI, BI'ın orijinal vaadini nihayet yerine getirmesini sağlayan güçlü bir teknolojik takviyedir. Onu bir devrim olarak etiketlemek, veri yönetişimi, organizasyonel silolar, veri kalitesi gibi hem BI'ın hem de DI'ın boğuştuğu o can sıkıcı ve temel sorunları görmezden gelme riski taşıyor. Sorun etikette değil, bu temel zorlukları aşabilmekte.
Söylediğin ilginç bir nokta fakat ben konuyu farklı bir çerçeveye oturturdum. Senin teknolojik takviye olarak gördüğün şey aslında bir kültür değişimini tetikleyen bir katalizör. Karar zekası sadece daha hızlı işlemciler veya daha akıllı algoritmalar sunmuyor, organizasyonun tamamını veri merkezli düşünmekten karar merkezli düşünmeye zorluyor. Bu bir teknoloji yükseltmesinden çok daha derin bir mesele. İşin içine sosyal bilimleri, davranışsal ekonomiyi, yönetim bilimini ve hatta bilişsel psikolojiyi katıyor. Yani insanlar neden mantıksız kararlar verir veya bir organizasyonda karar akışını nasıl optimize ederiz gibi sorularda denkleme giriyor. TM Forum gibi sektör kuruluşlarının geliştirdiği DT4DI, yani karar zekası için dijital ikizler çerçevesi de tam olarak bu çok disiplinli yapıyı savunuyor. Bu, geleneksel iş zekasının genellikle dar, sadece teknoloji ve veriye odaklanan dünyasından köklü bir ayrışmadır. Soru artık elimizde ne kadar veri var değil, ulaşmak istediğimiz sonuç için en doğru kararı nasıl tasarlarız sorusuna dönüşüyor. Bu zihniyet değişikliğinin kendisi devrimci değil de nedir?
Bu argüman kulağa güçlü geliyor. Peki şu faktörü hiç düşündün mü? Bahsettiğin o yeni disiplinlerin entegrasyonu aslında iyi uygulanmış bir iş zekası projesinin her zaman gizli hedefiydi.
Karar destek sistemleri, uzman sistemler gibi kavramlar 80'lerden beri hayatımızda. O zaman da amaç sadece veri göstermek değil, uzmanın karar verme sürecini modellemekti. Ancak o dönemin teknolojisiyle bu farklı disiplinleri bir araya getirmek neredeyse imkansızdı. Yani niyet vardı ama imkan yoktu. Karar merkezli olmak, BI'ın hiçbir zaman hedeflemediği bir şey değildi. Sadece ulaşamadığı bir hedefti. Karar zekası, bu hedefe ulaşmak için bize daha yapılandırılmış metodolojiler ve çok daha güçlü araçlar sunan, gecikmiş ama son derece gerekli bir kavramsal düzeltmedir. Şöyle düşünelim, devrim eski rejimi yıkıp yerine yenisini kurmaktır. Evrim ise mevcut yapıyı zamanın koşullarına göre adapte etmektir. DI, bilginin temellerini yıkmıyor, tam aksine o temellerin üzerine yok daha görkemli bir yapı inşa ediyor.
O zaman bu yapının en görkemli sütunlarından birine, yani dijital ikizlerin rolünü daha detaylı konuşalım. Onlar sadece gelişmiş bir simülasyon aracı değil, karar zekası için vazgeçilmez bir laboratuvardır. Bu evrimsel bir adımdan çok daha fazlası. Havacılık sektöründen somut bir örnek vereyim. Bir uçak motorunun çalışan, yaşayan bir dijital ikizi var. Gerçek motordaki yüzlerce sensörden gelen verilerle saniye saniye güncelleniyor. Bu sayede mühendisler hangi parçanın ne zaman arızalanacağını veya bakıma ihtiyaç duyacağını fiziksel bir kontrol yapmadan haftalar öncesinden bilebiliyor. Bu milyonlarca dolarlık tasarruf ve sayısız hayatın kurtulması demek. Ya da üretimde bir otomobil fabrikasının bütün bir üretim hattını tek bir vida sıkılmadan önce dijital ortamda kurup tüm süreci en verimli hale getirebiliyorlar. Şimdi bunu telekomünikasyon gibi aşırı karmaşık bir sektöre uygulayalım. Bir 5G ağının dijital ikizini yarattığınızı düşünün. Yeni bir hizmeti devreye almadan veya büyük bir yazılım güncellemesi yapmadan önce bunun ağ performansına, müşteri deneyimine ve hatta gelirlerinize etkisini risksiz bir sanal ortamda test edebilme yeteneği, bu geçmişi analiz eden statik BI raporlarından niteliksel olarak tamamen farklı, geleceği aktif olarak tasarlayan bir güçtür.
Verdiğin örnekler çok etkileyici, havacılık gibi alanlarda hayat kurtardığı kesin ama bu noktada şüpheci bir soru sormak zorundayım. Dijital ikiz konseptinin kendisi de aslında pek yeni sayılmaz. Fikrin teorik kökleri 90'larda atıldı, 2000'lerin başında üretim yönetimi alanında somutlaştı. NASA bile bu konsepti 10 yıldan uzun bir süredir kullanıyor. Yani fikir devrimci değil, onu bugün bu kadar popüler ve erişilebilir kılan şey sensör maliyetlerinin düşmesi, bulut bilişimin yaygınlaşması ve işlem gücündeki patlama, yani yine teknolojinin evrimine geliyoruz. Daha da önemlisi, verdiğin örnekler uçak motoru, fabrika hattı, somut fiziksel varlıklar. Peki telekom gibi bir hizmet sektöründe bu ne kadar pratik?
Bir uçak motoru somut bir nesne, peki müşteri deneyimi veya marka algısı gibi soyut bir kavramın dijital ikizi tam olarak nasıl yaratılır? Buradaki zorlukları ve karmaşıklığı biraz hafife almıyor muyuz? Dijital ikizler şüphesiz çok güçlü bir araç, ancak onu karar zekası devriminin bir kanıtı olarak sunmak yerine, gelişmiş analitik ve simülasyon yeteneklerinin doğal bir uzantısı, yani evrimsel sürecin bir zirvesi olarak görmek daha doğru olmaz mı?
Pratik zorluklar olduğu kesin ama bu zorluklar teknolojinin devrimci doğasını ortadan kaldırmıyor. Müşteri deneyiminin dijital ikizi elbette bir motor kadar somut değil ama imkansız da değil. Müşterinin web sitesindeki tıklamalarından, çağrı merkezi kayıtlarından, sosyal medya yorumlarından ve ağ kullanım verilerinden oluşan devasa bir veri setini birleştirerek farklı müşteri segmentlerinin olası yolculuklarını ve davranışlarını modelleyen bir sistem yaratılabilir. Bu sistem üzerinde fiyat tarifemizi değiştirirsek yüksek değerli müşterilerimizin ne kadarı bizi terk eder sorusunu simüle edebiliriz. Bu devrimci bir yetenektir ve işin pratik değerine, somut sonuçlarına odaklanalım. Bain Company'nin bir araştırması, karar verme etkinliğiyle şirketin finansal performansı arasında %95 gibi şaşırtıcı bir korelasyon bulmuş. Diğer yanda McKinsey, büyük şirketlerin etkisiz ve kötü kararlar yüzünden yılda ortalama 250 milyon doları çöpe attığını söylüyor. Geçenlerde basit bir online alışverişte yanlış karar verdim ve ürünü iade etmekle uğraşmak zorunda kaldım. Bu benim için küçük bir zaman kaybı. Şimdi bunu milyarlarca dolarlık bir altyapı yatırımı için yapan bir şirketi düşünün. Hatanın maliyeti akıl almaz boyutlara ulaşıyor. İşte karar zekası ve bahsettiğimiz DT4DI olgunluk modeli gibi çerçeveler bu israfı önlemek için bize somut bir yol haritası sunuyor. Bu model, bir şirketin karar verme kaslarının ne kadar güçlü olduğunu ölçüyor ve onlara adım adım nasıl daha iyi kararlar alabileceklerini gösteriyor. Bu, BI'ın genellikle soyut kalan raporlama döngüsünü kırıp her analitik çabayı doğrudan ölçülebilir bir iş sonucuna bağlayan bir yaklaşımdır.
Bu istatistikler sorunun büyüklüğünü mükemmel bir şekilde ortaya koyuyor, buna tamamen katılıyorum. Ancak çözümün yeni bir terminoloji benimsemekten çok daha derinde yattığını düşünüyorum. Bahsettiğin o DT4DI olgunluk modelinin boyutlarına bir bakalım. Veri yönetimi, yatay zeka ve analitik, organizasyon ve kültür. Bunlar zaten yıllardır başarılı bir iş zekası programı için de olmazsa olmaz dediğimiz temel yetkinlikler değil mi? Bir organizasyonun temel veri yönetişimi zayıfsa, departmanlar arası veri siloları varsa, veri kalitesi yerlerde sürünüyorsa, siz o projenin kapısına karar zekası tabelası assanız bile sonuçlar sihirli bir şekilde iyileşmeyecektir. Asıl odaklanılması gereken, hangi başlık altında olduğu fark etmeksizin bu temel yetkinlikleri sabırla ve kararlılıkla inşa etmektir.
Açıkçası bu devrim söylemi beni biraz rahatsız ediyor. Çünkü on yıllardır bu işin temel zorluklarıyla boğuşan, veri temizlemekle, sistemleri entegre etmekle uğraşan binlerce insanın çabasını biraz yok sayıyor gibi geliyor. Sorun BI felsefesinin yanlış olması değildi. Sorun bu temelleri inşa etmenin inanılmaz derecede zor olması ve o günün teknolojisinin yetersiz kalmasıydı. DI bu zorlukları aşmak için bize daha iyi bir çerçeve ve daha güçlü silahlar veriyor ama unutmayalım ki savaş alanı hala aynı.
Son bir noktaya değinmek istiyorum. Ben karar zekasının sadece teknolojik bir ilerleme değil, aynı zamanda organizasyonel ve kültürel bir dönüşüm olduğunu yineliyorum. Veriyi biriktirip geçmişe bakmaktan, o veriyle geleceği tasarlayan, öngörülebilir ve etkili eylemler oluşturmaya geçiş, bu geçmişin pasif analiz kültüründen devrimci bir kopuştur. Dijital ikizler gibi araçlar bize sadece ne olduğu sorusunun cevabını değil, aynı zamanda ne olabilir ve ne olmalı sorularını tasarlama gücü vererek bu devrimin en somut kanıtı haline geliyor. Bu, iş yapış şeklimizi, düşünme biçimimizi temelden değiştiren bir zihniyet devrimidir.
Ben de özetle şunu söyleyebilirim. Karar zekası, iş zekasının on yıllardır verdiği ama tam olarak tutamadığı sözleri nihayet yerine getirme potansiyeline sahip son derece değerli bir evrimsel adımdır. Bunu kesinlikle küçümsemiyorum. Ancak devrim kelimesinin on yıllara yayılan bir bilgi birikimini ve hala çözülmeyi bekleyen temel zorlukları aşırı basitleştirdiğini düşünüyorum. Günün sonunda önemli olan kullandığımız terminolojiden bağımsız olarak karar ve eylem odaklı, veriye dayalı analitik bir kültürü tüm organizasyona yayabilmektir. Bu yolculuk 1950'lerde başladı ve bugün elimizdeki en güçlü araçlarla devam ediyor.
Sanırım günün sonunda ister devrim ister evrim olarak adlandıralım, her iki bakış açısı da veriden değere ve en önemlisi eyleme geçişin kritik olduğu konusunda hemfikir.
Kesinlikle ve elimizdeki materyallerin ortaya koyduğu ontoloji, referans mimarisi ve olgunluk modeli gibi somut çerçeveler bu zorlu geçişi başarmak isteyen organizasyonlar için benimsedikleri felsefeden bağımsız olarak son derece değerli bir kılavuz sunuyor. Bu konunun derinliğine inmek isteyenler için materyallerde keşfedilecek çok daha fazlası var.